Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok.
Ben bir tane fotoğraf çekeyim ya.
Sen öyle biliyorsun, korkmayın, bayram sert olur.
Yanlarda sen daha çok olur.
Erkek derdi aşık eder herkese. Derdimiz erkek derdi aşık eder herkesi. Üzerinden eksilmesin bayrağımın gölgesi. Üzerinden eksilmesin bayrağımın.
ABD'nin imamı.
Arkadaşlar, yoldaşlar, sabahtan bu yana İstanbul Taksim alanında yıllar öncesinde olduğu gibi, aynı 1975'te olduğu gibi müthiş kıran kırana bir savaş var. AKP'nin güvenlik teşkilatı ve AKP'nin katilleri bugün Taksim'de 1 Mayıs alanında yine işçilere saldırıyorlar. Yine emekçilere saldırıyorlar. Yine onların demokrasi, barış, mücadele günü olan 1 Mayıs bayramını kutlamalarına engel olmak istiyorlar. Ancak hala sokaklarda çatışma sürüyor, hala emekçiler direniyor. Katil AKP, işbirlikçi AKP, yaşasın emekçiler, yaşasın 1 Mayıs!
1 Mayıs! Yaşasın 1 Mayıs!
Yaşasın 1 Mayıs alanlardayız!
Ve selvi boylu kızlar gibi 1 Mayıs.
Devam etmez. Yeni bir hayat gelir bizlere her yerde. Yeni bir hayat gelir bizlere her yerde. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen dostların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen dostların bayramı.
Parlıyor gibi parlıyor. Devrimin şanlı dalgası dünyamızı sarsıyor. Devrimin şanlı dalgası dünyamızı sarsıyor. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. 1 Mayıs, 1 Mayıs, işçinin, emekçinin bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı. Devrimin şanlı yolunda ilerleyen halkların bayramı.
Ölürsem ben partizanca, ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao, ciao, ciao. Sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağıma. Sen gömmelisin ellerinle beni, ellerinle toprağına. Güneş doğacak, açacak çiçek. Ciao bella, ciao bella, ciao bella, ciao, ciao, ciao. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek. Gelip geçenler diyecek merhaba, merhaba ey güzel çiçek.
Ve özgürlük.